Hizmet dolu, emek refah.
Burada e, velilerimiz de var, annelerimiz. Onlar da hoş geldi. Küçük böyle çocuklarımız da var. Onlar da Hülya Başkanlarından istekleri var belli ki. Bakıyorlar bana. Tabii ki onların da istek taleplerini alacağız. Gençlerimiz zaten dememe gerek yok. Maşallahları var. Hepsi böyle ışıl ışıl. Ee, özgürlük e, programımızda özgürce her şeyi sorabilirsiniz. Her şeye bir cevap verebiliriz. Ne istiyorsanız rahatlıkla, kendinizi sıkmadan, herhangi bir şey e, düşünmeden rahat rahat konuşabilirsiniz. Sizler için bugün ben buradayım. Sizler için neler yapabiliriz? E, nasıl projeler üretebiliriz hep birlikte? E, Ceyhan'ımız için e, neler olması gerekiyor? E, sizlerle birlikte, projelerinizle birlikte neler yapabiliriz? Bunları bugün konuşacağız. Ee, istediğiniz istediğiniz şekilde sorabilirsiniz, özgürce konuşabilirsiniz. Çünkü bugün e, sizin gününüz, sizin için buradayım. Her şey e, rahatlıkla konuşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden katılımlarınız için. Biraz
Ben belediye tekvando e, kursundayım. sekizinci kat sekizinci kattayız. E, o yüzden asansörlerin bakım yapılmasını istiyorum. Asansörleri çıkarken asansör e, sallandığı için o yüzden korkuyorum. Güvenli olmadığını düşünüyorum.
Ay, teşekkür ediyorum canım. Hemen el atıyorum o konuya. Çünkü ben de asansörle <laughs> ilgili e, sıkıntı çekiyoruz. Evet. Oraya bakımını yaptıralım hemen.
Teşekkür ederim Hülya Başkan'a. Ee, ilk açıklandığından beri hep arayıp sordu beni. Ee, ayrıca Ceyhan'ın ilk kadın belediye başkanı olduğunuz için de çok gurur duyuyorum sizinle. Ee,